Kaza oldu değil mi?
Kaza oldu da ne oldu?
Havai fişek şey arabası.
Şimdi burada tutuşuyor. Ağaçlar tutuşuyor. Yanıyor değil mi? Buraya yanıyor.
Yanıyor yanıyor, orada bir şey yanıyor. Ağaç da tutuştu.
Rüzgar sen de lütfen versene.
Ağaç tutuştu, gördün mü?
Camı aç. Camı.
Bak şu ağacı gördün mü? Tutuştu oraya. Az daha geri git ya.
Yok ya, iyi.
Üf, nasıl korktu.
Havai fişek arabası patlıyor.
Bana çantamdan ver telefonu da teyzengile merak etmesin, biz gecikirik.
Böyle giderse gecikir miyiz?
E, bu bitmez ki eğer bir kamyon dolusuysa. Al.
Hı. Öbür tarafa sıçradı bak şimdi.
Al.
Oho. Şey
Millet arabaları bırakıp bu tarafa doğru geliyor. Oo,
Abo.
Bitti mi?
tutuştu.
Dur dur. Daha çok patlayacak o, bitmez.
Bitmez o, bitmez.
E nasıl geçeceğiz? Yol da yok başka.
Yine denk gelirse
Altına ama yanıyor. Anne tüm yanıyor orası.
itfaiyenin gelmesini bekleyeceğiz. Karşı taraflar da
Tüh.